YouTube kanalımdan herkese merhaba, ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte tabletten arabaya nasıl multimedya ekranı yapılır buna yakından bakacağız. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Bu işlemi anlatmadan önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için de çok önemli. Sizler destek verdikçe ben de YouTube kanalımda videolar çekmeye devam edebilirim. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Gerekli malzemelerle başlayalım. İlk ürünümüz tablet. Bu tableti multimedya ekranı olarak kullanacağım. Neredeyse herkesin evinde eski, artık kullanılmayan tabletler oluyor. Bu tabletleri aracınızda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Benim evimde böyle bir tablet vardı. Hemen buraya getirdim kendisini. Aracıma multimedya ekranı olarak koyacağım. Ve tabletim dediğim gibi bu şekilde. Ve ek olacak şekilde bir adet de tablet tutucuya ihtiyacınız oluyor ki bu en önemli kısımlardan biri. Çünkü buranın iyi tutunuyor olması lazım. Sizler arabayla son hızla gittiğinizde 180'i gördüğünüzde ya da 160'ı gördüğünüzde burada bir kümseye geldiğinizde, bir yere girdiğinizde buranın sallanmaması gerekiyor. Sallandığı zaman da yani buraya vites kutusuna doğru düşebilir ve bunu kimse istemez. Kötü bir görüntü ve insan yüksek hızla giderken telaş yapabilir. Bu nedenden dolayı tutucuyu iyi seçmeniz gerekiyor. Benim seçtiğim ürün vakumlu bir ürün. Şuradan kendisini görebiliyorsunuz ve arka tarafında bir yapısı var. Şöyle kameramı götüreceğim. Bakın buradaki yapıyı ben sıktığımda burası daha sağlam bir şekilde tutunabildi. Yani kasisten geçtiğimde, bir çukura girdiğimde herhangi bir olumsuz durum ortaya çıkmıyor. Ve bu kullanmış olduğum tutacak kendimde özelleştirebiliyorum. İstersem kendime doğru çekebilirim. İstersem yukarı doğru kaldırabilirim. Tamamıyla bana kalmış durumda. Dediğim gibi yeniden söylemek istiyorum. Bu tutucular fazlasıyla önemli. Şu alt kısımdan da kendisi açılıyor. Şöyle göstereyim. Tableti buraya yerleştireceğiz. Tutucudan sonra bir sonraki adımda Bluetooth kısmı. Şimdi biz tableti multimedya ekranı olarak kullanacağımız için bu ekranı bir şekilde aracın Bluetooth'una bağlamamız gerekiyor. Biz her ne kadar tablet üzerinden müzik açsak da Google Maps'i kullansak da aracı bir şekilde sesi iletmemiz gerekecek. Burada da aracınızda olan Bluetooth teypleri kullanmanız gerekiyor. Benim aracımda böyle bir teyp var. Kendisi normalde Bluetooth değil ama dönüştürücüyle beraber kullanıyordum. Ve burada bir parça değiştirmek istediğim zaman beni kendi zorluyordu. Çünkü sürekli telefona dokunmam gerekiyor. Ben de burada dedim ki bir ekranla beraber bunu kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Ben sadece burada teybi sesi iletmek için kullanıyorum. Yani diyelim ki tablette bağlantımı yaptım ya. Bu kısmı kapatıyorum ve tamamıyla buradan tableti kullanıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Burada da biraz sökülmeler oldu. Biliyorum, farkındayım. Burayı şu şekilde komple kaplatacağım. Aracımda Renault Laguna 2.
Bu araca bu tablet uygulamasını yapıyorum. Evet, Bluetooth kısmı da bu şekilde. Şimdi gelelim montaj tarafına. Montaj sonrası da işte tablet bu şekilde görünüyor. Montaj diyorum da montaj gözünüzü korkutmasın. Direkt tablet tutucu aslında tableti yerleştiriyoruz. Oldukça kolay bir işlem kendisi. Ve fark ettiyseniz tabletin ekranı oldukça güzel görünüyor. Burada Spotify, isterseniz buradan farklı platformları da seçebiliyorsunuz. Buna da ek olacak şekilde haritayı görüyorsunuz. Peki bu arayüze nasıl erişebiliyoruz? Yapmanız gereken şey çok basit. Play Store'a giriyorsunuz. Arama kısmına Vivid Car Launcher yazıyorsunuz ki güncellemede gelmiş. Güncellemesini video sonrası kuracağım. Ve gelip buradan uygulamayı kuruyorsunuz. Uygulamayı kurduktan sonra ürüne gerekli izinleri verince ana ekranınız tam olarak şu hale dönüyor. Arayüz bence oldukça güzel görünüyor. Araba kullanırken, yani şu şekilde arabanızı kullandığınızda buradan kontrol yapabilmek çok kolay. Benim tabletimin ekranı tabii bir tık daha büyük. Sizde genel olarak 7 inçlik versiyonlar olabilir. Eski olarak konuştuğum için. Ama benim ekranım bir tık daha büyük olduğu için daha rahat kontrol yapıyorum. Mesela sağ tarafta Spotify kısmımız var. Az önce de bahsetmiştim. Buradan yerel müzik, YouTube müzik, Netflix gibi şeyleri de açabiliyorsunuz. Çok güzel kontrol ediliyor. Sol tarafa geldiğimizde ise harita kısmı ile karşılaşıyoruz. Burası da güzel çalışıyor. Neden? Şimdi mesela burada hızı görüyorsunuz. Anlık olarak kaç kilometre hız yaptığınız sizlere gösterebiliyor. Ve buraya tıkladığınızda direkt olarak sizleri konumunuza atıyor. Ve bir kere daha tıkladığınızda şöyle göstereyim. 3 boyutlu kıvama dönüyor burası. Bence oldukça güzel. Ve buradaki artı eksi kısımları üzerinden de zoom in, zoom out yapabilirsiniz. Bakın oldukça da güzel çalışıyor. Buradan kontrolleri yapabiliyorsunuz. Ve alt tarafa geldiğimizde bakın burada bir mikrofon butonu var. Bu mikrofon butonuna tıkladığınızda Google Asistan'ı kullanabiliyorsunuz. Bizim tabletimiz Android olduğu için bu özelliği bizlere kullandırtabiliyor. Mesela deneyelim. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü.
Wikipedia'ya göre 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, eski adıyla Boğaziçi Köprüsü ya da Boğaz'a inşa edilen ilk köprü olmasına atıfla halk arasında birinci köprü, Karadeniz ile
Mesela kendisi çok güzel konuştu. Buradan direkt yol tarifi dediğiniz an sizleri Google Maps'e atıyor. Ve burada göreceğiniz üzere konum görünüyor. Başla diyorsunuz. Bu ekranı kullanmanıza aslında gerek yok. İsterseniz kullanabilirsiniz ama bakın orta butona tıkladığımda direkt olarak beni bu kısma attı ve ben burayı şu şekilde yakınlaştığımda ve burayı şu hale getirdiğimde buradan nasıl gitmem gerektiğini bana gösterebiliyor. Şöyle bir durum var burada. Hani tam olarak buradaki gibi çizgi çizgi göstermiyor. Bu az önce göstermiş olduğum güncelleme ile birlikte aslında bu ürüne eklenmiş oldu. Hani onu da şimdiden söylemiş olayım. Direkt buradan da kontrollerinizi yapabilirsiniz ki gerçekten güzel çalışıyor. İlk olarak diyelim ki şimdi Google Maps'e buradan girelim. Başla diyelim.
Başladınız ya, buradan geri çıktığınızda isterseniz ekran içi ekran özelliği olarak da Google Maps'i buraya ekleyebiliyorsunuz. Tamamıyla tercih sizlere kalmış durumda. Ben herhangi bir yere gitmeyeceğim için buradan bunu kapatıyorum. Ve şu an geri dönüyorum. Ürün ana ekranı bu şekildeydi. Bu kısmı yukarı attığınızda da günü, dereceyi ve ana widgetları görebiliyorsunuz. Buradan widget ekleyebiliyorsunuz. Buraya da evinizi ekleyebilirsiniz, işinizi ekleyebilirsiniz. Yani eve giderken buna tıklayıp işe giderken de buna tıklayabiliyorsunuz. Arama kısmı üzerinden de şu şekilde göreceksiniz. Aramanızı yaptığınızda direkt olarak sizleri oraya götürüyor. Tıklıyorum ve direkt olarak beni şu an Google Maps'e attı. Menüde gezmeye devam edelim. Buraya aşağı doğru çektiğimizde bakın burada farklı farklı bölümlerimiz karşıma çıkıyor. Albüme tıkladığım zaman benim Spotify'da olan albümlerim karşıma çıktı. Geri geliyorum. Buraya geriden geliyorum. Mesela podcast diyorum. Podcast'e tıklayınca da kitaplığıma almış olduğum kısımlar karşıma çıkıyor. Ve mesela diyelim ki beğendiğim şarkılar direkt olarak beğenilen şarkılar atabiliyor. Arayüzü oldukça iyi, ana ekran olacak şekilde. Önemli bir şey var, onu da eklemem lazım. Bu ürün şimdi bir tablet olduğu için internete bağlanması gerekiyor. Telefonunuzdan internet açmanız gerekecek ki arabanıza bir double yani ya da multimedya ekranı alsanız bile ona da internet açmanız gerekiyor. Burada değişen herhangi bir şey yok. İlk olacak şekilde tableti aracı Bluetooth'a bağladığınız için direkt olarak buradan parçayı da oynatabileceksiniz. Arayüzde gezmeye devam edelim. Ana ekran kısmımız var. Google Maps var, az önce göstermiştim. Müziğe tıklayınca Spotify'a atıyor. Çünkü buradan Spotify seçili ve uygulamalar kısmı var. Buraya girdiğinizde tabletinizde ne yapabiliyorsunuz? Aslında her şeyi burada da yapabiliyorsunuz. Yani Spotify, Netflix, YouTube Müzik, farklı farklı uygulamalar ki Inatbox sanırım bildiğim bir televizyon uygulaması. Yani televizyon izlemek için de kullanabilirsiniz. Galeri, tabletinize ait bütün şeyi buradan kullanabiliyorsunuz. Oyun indirebilirsiniz. Çünkü bir Android ürün bu. Play Store'a giriş yapmanız burada tamamıyla yeterli. Play Store'a giriş yaptıktan sonra Play Store'da yer alan bütün her şeyi ürünün içerisine yükleyebiliyorsunuz. Ve ürünün genel olarak bu uygulama menüsü de bu şekilde görünüyor. Daha sonrasında ana menüye yeniden gelelim ve ayarlara götüreyim sizi. Burası bizim genel olarak ayarları kontrol ettiğimiz yer. Bakın burada genel ayarlarımız var. Ana sayfa otomatik dönüş 30 saniyede yapsın diye. Müzik kısmından bu ayarlamalar yapılabiliyor. Otomasyon kısmından da şu şekilde bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Tema kısmına geldiğimizde ise iki farklı temamız var. Benim kullandığım kısım klasik pano olarak geçiyor ama ben bu kart panosunu açıkçası beğenmedim. Ondan dolayı da tablette seçmedim. Klasik panoyu kullanıyorum. Ekran kısmına gelince de buradan parlaklık kısmını yapabiliyoruz. Manuel olacak şekilde isterseniz otoyu da alabiliyorsunuz. Burada menünün seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Yani karanlık modda mı kullanılsın diye. Ve burada birim kısmı var. Saat, kilometre ve sıcaklık değerlerini görebilmek için buradan seçimleri yapabiliyorsunuz. Genel kısmına gelince de ürünün özelliklerini ve benim tabletimin özelliklerini görüyorsunuz. Güncelleme kısmından ürünün güncellemesini, dil kısmından da kullandığınız dili seçebiliyorsunuz. Türkçe dil desteğimiz var. Oldukça güzel çevirmişler. Araba kısmına geldiğimizde ise kullandığınız arabayı seçebiliyorsunuz. Other model dediğinizde burada farklı farklı markalar çıkıyor.
Renault markasını eklememişler. Çok garibime gitti. Ben de buradan Other kısmı üzerinden aracı ekledim ama burada bir BMW görüyorsunuz. Benim aracım Renault Laguna 2. Hiçbir birbiriyle <laughs> alakaları yok. Kullanıcı bölümüne gelince de buradan hesabınıza giriş yapabilirsiniz eğer varsa, ki vale kilidi de oluşturabiliyorsunuz. Hani birine verdiğiniz arabayı ekranı direkt olarak kilitleyebilirsiniz ki tablet zaten Android olduğu için kendiniz normal şifre de koyabiliyorsunuz. Bağlantılar kısmı üzerinden de dediğim gibi cihazı internete bağlıyoruz. Ürünün genel olarak ayarlar kısmı da bu şekildeydi. Son olarak kısa yollardan bahsedeyim. Bu sağ kısma tıkladığınızda böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Buradan internet ayarlarını kontrol edebilir. Tableti direkt olarak da kapatabilirsiniz. Ve fark ettiyseniz ses kısımları da buradan böyle elinizde ayarlanabiliyor. Benim gördüğüm tek dezavantaj bu arayüzde şu. Mesela şu an ana ekrana döndüm ya. Ana ekran üzerinden ses seviyesini ayarlayamıyorsunuz. Yani burada herhangi bir ses barı yok. Özelleştirme olarak baktım, onu da bulamadım. Ondan dolayı buraya bunu ekleyemedim. Peki ben bunu nasıl çözdüm? Kendi teybimi kullanarak bunu çevirerek ses seviyesini kendim ayarlıyorum. Aslında hızlıca da buna çözüm bulmuş oldum. Kurulum, yazılımla alakalı her şeyden bahsettim. Tableti bu hale getirdikten sonra neler yapabileceğinizi artık siz de biliyorsunuz. Peki uygulamaya gelince, yani müzik kullanımına gelince ne yapabiliyoruz? Şimdi diyelim ki ben müzik açmak istiyorum. Buradan geleceğim. Telifsiz olması için şuraya no copyright yazacağım. Şimdi buradan herhangi bir parça açalım sizlerle birlikte. Bakın müzik şu an oynuyor. Aracımda herhangi bir ses kaybı yaşamadım. Herhangi bir olumsuz durum ortaya çıkmadı. Bakın buradan müzik seçmiştim ya. Feel Good diye de buraya geldi. Buradaki görselin gelebilmesi için de internetinizin aslında hızlı gelebilmesi için, daha doğrusu iyi olması gerekiyor. Bazen ufak gecikmeli gelebiliyor. Söylemek istiyorum. Şuradan da oynatabilirsiniz. Bakın buradan mesela değiştiriyorum. Bakın tamamen internetle alakalı burası. Şimdi sıra geldi bence en önemli kısımlardan birine yakından bakmaya, bu ürünü şarj etme. Şimdi bu ürün bir tablet olduğu için şarjı bitebiliyor. İsterseniz sizler şarjı da kullanabilirsiniz. Ben şarjda kullanmıyorum. Kendisinin şu an %15 şarjı var. Peki şarjı bittiğinde nasıl şarj edeceğim? Sağ tarafında hemen bir tip C portum var. Aracımda da çakmaklık bölümüm bulunuyor. Buraya kaldırıyorum. Çakmaklık üzerinden kablomu şu şekilde şuradan getirerekten bağlıyorum ve ürünü şarj edebiliyorum. Bu düzenekle birlikte ürünü kolayca şarj edebilirsiniz. Benim kullanmış olduğum adaptör de bu şekilde hızlı şarjı destekleyen bir şey kendisi. Çünkü biliyorsunuz tabletler ekranları büyük olduğu için bataryaları da büyük oluyor. Bunları da hızlı şarj etmek gerekiyor. Tabi burada ürünün desteği de önemli ama Bu ürün hızlı şarjı destekleyen ürünlerden bir tanesi. Ben bu düzenekle birlikte ürünü şarj edebiliyorum. Evet, bu videoda sizlere tabletten nasıl multimedya ekranı yapılır bunu göstermiş oldum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım yeterince anlatabilmişimdir. Bunu yapma amacımı yeniden söylemek istiyorum. Alacağım multimedya ekranının aslında o paraları verdikten sonra kasması benim içime sinmezdi. Evimdeki tabletim de belki kasıyor olabilir. Bu da okey ama en azından evimdeki tableti kullanmış oldum. Ek bir şekilde 4-5 bin lira para vermemiş oldum. Ve şu an aracımda gayet mutlu bir şekilde bu sistemi kullanıyorum. Eğer siz de kullanmadığınız bir tabletiniz varsa bu şekilde aracınıza multimedya sistemi olarak tabletinizi ekleyebilirsiniz. Sizler yöntem hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu işlemi nasıl buldunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenerek YouTube kanalıma abone olarak da bana destek sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve bu videoda genel olarak bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.